Bir gayrimenkul danışmanı kendi portföyü bile olmadan bir portföyden dokuz yüz bin lira hizmet bedeli kazandı dersem inanır mısın? Nasıl olduğunu merak ediyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Bu videoyu Kasım iki bin yirmi beşte çekiyorum. Bundan sadece iki gün önce danışanlarımdan biri tam kırk beş milyon liralık bir mülkün satışını gerçekleştirdi. Ve alıcı tarafından yüzde iki komisyon dokuz yüz bin liralık hak edilmiş bir hizmet bedeli kazandı. Fakat burası asıl şaşırtıcı olan kısım değil. Bu portföy kendisine ait değildi. Bugün danışmanlar yeni portföy bulamıyor, ilan sitelerinde boğuluyor, fizbo aramalarından bıkmış durumda. Ama bu danışanım kendi portföyü olmadan sadece doğru sistem sayesinde dev bir satışı kapattı. Nasıl mı oldu? Sistem şöyle çalıştı. Birinci adım, bizim kurduğumuz reklam sistemiyle ofise gelen alıcı lead'i direkt olarak yapay zeka Selin'e düştü. İkinci adım, ofisin por-, Selin ofisin portföy havuzuna bağlanıp alıcı kriterlerine uygun ilanları taradı. Üçüncü adım, alıcı danışanın portföyü olmadığı halde ofisteki bir portföyü beğendi. Selin otomatik olarak randevuyu oluşturdu ve satış gerçekleşti. Sonuç, danışanım sıfır portföyüyle dokuz yüz bin lira kazanmış oldu. Ben de bu sistemi son beş yılda iki yüzün üzerinde gayrimenkul danışmanına kurdum ve sürekli bu tür satışlar alıyoruz. Eğer sen de portföyün olmasa bile işlem kapatabileceğin bu sistemi kullanmak istiyorsan aşağıdan randevu al, birlikte sanal özel, sana özel sistemi kuralım. Ya eski yöntemlerle uğraşıp her ay belki de sıfır işlem kapatmayı göze alırsın ya da bu sistemi kurup portföyün olmasa bile yüksek bedelli satışları kapatan danışmanlardan birisi olursun. Karar senin.